Sinan! Ya Sinan lütfen dinle bir beni. Sinan, Sinan ne olur yanlış anladın beni lütfen. Sinan çok seviyorum ben seni Sinan.
Akşam olur karanlığa kalırsın.
Nereye gidiyorsun ya? Lütfen gitme bak. Sinan beni bırakma lütfen.
Akşam olur karanlığa kalırsın.
Nereye gidiyorsun? Sinan! Sinan!
Derin derin sevdalara dalarsın.
Sinan! Sinan!
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Ya gitti gitti. Sinan! Sinan!